Selamlar, merhabalar BurcManya'nın değerli Kova burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir ve inşallah haftanız güzel geçiyordur. 27 Kasım haftası içerisinde neler yaşayacağınızı merak ediyorsanız bu videomda öğrenebilme şansına sahip olacaksınız. Önerilerim de olacak, uyarılarım da olacak. Dikkate alırsanız daha iyi bir hafta geçirme şansı elde edebilirsiniz. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Kova burcu, 27 Kasım haftası içerisinde bir erkekle ilgili duygusal ve unutulmaz bazı olaylar yaşayabilirsiniz. Size ihtiyacı olacak ebeveynleriniz, yaşlı akraba ya da arkadaşlarınız için önemli konularla ilgilenebilirsiniz. Önceden planlanmış şeyler yapabilir, toplantılara katılabilirsiniz. Size yapılacak sürprizler dolayısıyla önümüzdeki birkaç hafta için yapmış olduğunuz planları değiştirmeniz gereken olaylar yaşayabilirsiniz. Yaşadığınız yerdeki çeşitli aktivitelere katılabilirsiniz. Bir kredi, eşya satışı ya da mülkle ilgili bir para almanız söz konusu olabilir. Kova burcu 27 Kasım haftası içerisinde mali sözleşmeler, krediler ve diğer ödemelerin kapatılması için uygun olacaksınız. Davet edileceğiniz ya da sizin organize edeceğiniz bir toplantıya katılabilirsiniz. Önemli, pratik ve mantıklı kararlar verebildiyseniz şimdiye kadar aşk hayatınız iyi bir şekilde gelişecektir. Yapacağınız yeni romantik başlangıçlar kısa ömürlü olacaktır fakat bu kişilerle ilişkilerinizi dostane şekilde sürdürebilirsiniz. Kova burcu bu hafta tempoyu, beklentilerinizi azaltmak ve ciddi faaliyetler için kendinize daha fazla zaman vermek zorunda kalabilirsiniz. Yakın geçmişinizden yeni bir vizyon ya da olayların gelişimi söz konusu olabilir. Yaşayacağınız çatışmalar genellikle aşk hayatınızla ya da hayata karşı sergilediğiniz anlamsız tavırlarla ilgili olacaktır. Kova burcu kadını tanıdığınız bir kişinin kaybını ya da hayatında kendi yeni plan ve hedefleri bulunan bir arkadaşınızın ayrılığını çok duygusal bir şekilde karşılayacaksınız. Bazı olayların gelişmesine yönelik önemli beklentileriniz olacak. Kişisel olarak size faydalı olmalarını isteyebilirsiniz. Yakın ilişki içerisinde bulunduğunuz kişilerle ilgili konuşmalardan duygusal olarak çok etkileneceksiniz. Kova burcu erkeği sevgiye, hassasiyete, romantizme ve maceraya evli de bekar da olsanız ihtiyaç duyacaksınız. Partneriniz dürtü ve arzularınızı doğru bir şekilde algılayacaktır. Aksi halde, yani algılamazsa hoş olmayan yüzleşme ve çatışmalar yaşayabilirsiniz. Evde tadilatlar, kış mevsimiyle ilgili değişiklikler yaptırabilirsiniz sevgili Kova burcu erkekleri. Bunların hepsinin paraya, maddiyata bağlı olduğunu umarım biliyorsunuzdur. Elinizden gelen şeyleri kendiniz yapın derim ben size sevgili Kova burçları.
Ama yine de maddi anlamda güzel düzenlemeler, güzel gelişmeler yaşayacağınızı ve gelirlerinizin de olacağını hatırlatmadan geçmemeliyim. Sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olacağız. O zamana kadar çok iyi bakın kendinize. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.